Rüyada annesini görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun. Rabbim hayırlı rüyalara çıkarsın. Annelerimizi başımızdan eksik etmesin. Rüyada bir kişinin annesini görmesi iyi ve kazançlı günleri belirtir. Annesini ölü görmesi ise iyi bir habere veya olaya işarettir. Anne ile darılmak ve kavga etmek ise başarısızlık ve maddi bir kayba işarettir. Sevdiğiniz kişiyle bir araya geleceğinize işarettir. Annenizi rüyanızda görmek büyük bir müjdeye delalet eder. Anneniz ölmüş ise onu rüyada görmeniz, kendisini daima hatırlamanız ve ona karşı dini ödevlerinizi yapmanız, yani Fatiha ve Kur'an-ı Kerim gibi şeyler okuyup onun ruhunu şad edecek dualarda bulunmanıza bir ihtardır, bir hatırlatmadır. Bir annenin rüyada görülmesi daima hayırla tabir edilir. Rüyada anneyi kendine darılmış görmek, hayatta başarılı olacağınıza işarettir. Ağlar görmek sevince, güler görmek sizin mutlu bir hayat sürecinize işaret eder. Rüyanızda annenize çiçek verdiğinizi görmek, ölmüş ise onun mezarına çiçek ziyaret etmenizi beklediğini, sağ ise onu kucaklayıp halini hatırını sormanız gerektiğine işaret etmektedir sevgili dostlar. Annenizin sizi bir hususta azarladığını görmeniz, onu ihmal ettiğiniz için size dargın olduğunu gösterir. Annenizden dayak yediğinizi görmek, onun sizin iyiliğiniz için duacı olduğuna ve size karşı büyük bir sevgi ve şefkat beslediğine delalet eder. Rüyanızda annenizin mezarını çiçeklerle örtülü bir halde görmeniz, onun Allah için, Allah Celle Celaluhu için huzurunda pek hayırlı bir yeri olduğuna delildir inşallah. Rüyada annenizin cennette olduğunu görmek, eğer ölü ise hayra, sağ ise annenizin sizden hoşnut olduğuna ve hakkınızda daima duada bulunduğuna işaret etmektedir. Anne rüyası görmek iyidir sevgili dostlar. Rabbim en hayırlı rüyalarda, en güzel rüyalarda bizleri buluştursun ve görüştürsün. Esen kalın, hoşça kalın.